Hesap. Ben hallederim ya. Yok canım, olur mu öyle şey? Hepsini şey. Abi şöyle vereyim. Şöyle temassız kanka.
Çin.
Seni tam bunu bu benden olsun, kahveleri kahveleri sen öde.
Ya bir sus be. Bir kes. Allah'ım her bokun içinde.
Abi müşteriler rahatsız oluyor. Tamam kalkacağız şimdi, kalkıyoruz. Senin tamam bokunu yiyeyim, bırak tamam, inandım sen ödeyecektin bulamadın, inandım tamam.
Ulansa dümen mi yapıyorum ben burada? İki tane kremalı tavuklu mantarlı makarna ödedin. Sugar dedim oldum. Bak neyi ısmarladın ulan sanki? Arıyorum işte bulamıyorum.
Ulan bana bak, iki tane kremalı mantarlı tavuklu o dediğin şey içeceklere bir altı bin iki yüz lira para ödemek iki kişi ha. Anladın mı? Kendine de gel biraz.
Heh? Ulan işte burada ya.
Buldum, neredeymiş?
Hoppa bak burada.
Bumble'dan bu kadar işte. Enayi makarnası. Şakadan şakadan bir al, evde unutmuş fark ettim. Tamam bir dakika ödeyeceğim al söz.